Bir çılgınlık yaptır serisinin Vol üçüyle karşınızdayız. Gerçekten birinin başına bugün çok kötü şeyler gelebilir. Lan tren geliyor Sato.
Sefa!
Sato tren geliyor Sato.
Ya oğlum!
Lan abi. Abi ısırıyor. Abi. Abi ısırıyor Yalçın. Merhaba sevgili dostlar, çok sevilen Bir Çılgınlık Yaptır serisinin Vol üçüyle karşınızdayız. Bugün yanımda TikTok'un sevilen fenomenlerinden Hebele Hübele, Instagram'ın en güzel yüzlerinden biri, Diyarbakır'ın medai ihtarı Yalçın Hip Hop, Ateş'in sevgili kahramanı Pitbullcu Sato Keser. Arkadaşlar bugün eğlenceli bir video çekeceğiz. Konsepti bilenler biliyordur. Bir çarkımız var. Burada kırmızı nokta, burada okumuz var. Ok kime gelirse kırmızı noktadaki kişi o kişiye çok çılgın görevler veriyor. Gerçekten birinin başına bugün çok kötü şeyler gelebilir.
Niye bana bakıyorsun abi?
Senin başına da bir şey gelebilir. Bı
Bana niye bakıyorsun ya?
Ok Hebele'ye geldi, kırmızı nokta Sato'ya geldi. Şu anda Sato Hebele'ye bizim videomuzdaki yorumlardan çok çılgın bir görev verebilir. Kanka neler hissediyorsun?
Bir çılgınlık yapacakmış gibi hissediyorum aslında.
<laughs> Tamam.
Nasıl olacak bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun.
Allah razı olsun. Hebele kardeşimize konsepti öğretiyoruz. Sen az çok biliyorsun.
Evet.
Bir önceki videodaki yorumlardan istediğin bir görevi Hebele Hübele Erkan kardeşimize veriyorsun ve bir çılgınlık yaptır başlıyor. Nedir görevimiz?
Abi Furkan Yıldız diye bir arkadaşımız demiş ki tanımadığınız bir arabanın içine gideceksiniz, yangın tüpü sıkacaksınız.
Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah bu benim son görüşünüz olmayabilir. Gidip yapacağız. Ya ölüm ya düğün.
Hebele Hübele'nin görevi tanımadığımız bir aracın içerisine yangın tüpü sıkıp kaçmak.
Evet.
Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hazırsan kardeşim buradan geçen arabalardan birine komple yangın tüpü sıkacaksın. İç dış komple yağlama yıkama yapacaksın. Duran bir arabaya sıkarsan daha iyi olur. Geçen araba tehlikeli olabilir. Adamlar kaza falan yapabilir sıktığın anda bak. İki araba duruyor şokun önünde. Mesela o Şahinciler biraz agresif olur. Şahin'e sıkmanda fayda var bizim açımızdan. Çünkü eğlenmek istiyoruz.
Ama <laughs> olur da herhangi bir saldırıda bulunurlarsa ben gizli gücüm olan kung fu'yu kullanabilirim.
Sen kufuya gerek yok, arkanda biz varız.
O yüzden burada çok büyük sıkıntılar çıkabilir.
Doğru söylüyorsun.
Siz adamları düşünün, beni değil. O yüzden hemen gelip olaya müdahale edin.
Şahin'e doğru gidiyor. Bak şuradan çekeceğim camdan şimdi. Önde kız var, önde kız var.
Hayırdır lan kardeş? Yakala yakala.
Kaç lan. Ananı yakalayacak.
Geliyor. Koş koş, dur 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 dur. Dur dur dur.
Lan ne oluyor? Adamlar saldırıyor lan.
Dur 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 oğlum dur, ayıralım dur.
Kardeş şaka yaptık kardeş. Dur dur.
Hayırdır sen?
Abi.
Hayırdır sen? Ya videoda kardeşim olur mu öyle şey ya?
Abi. Böyle bir kamera şakası yapalım dedik. Gelin bir dakika.
Ya böyle kamera şakası mı olur kardeşim ya?
Sakin olun abi. Bir dakika gelir misin kardeş? Abi e,
Hayırdır kardeş yani tamam kamera şakası da bizim burada bir ağırlığımız var.
gel kardeş. Araç, araç senin mi kardeş?
Kardeş ne yaptığını biliyor musun sen ya?
Kusura bakma ya, vallahi hakkını helal et.
Kardeşim bir şey oldu mu? Cüzdanını falan mı fırlattın? Toplasana sen ne yaptın oraya?
Vallahi. Abi böyle iş mi olur ya?
Kardeşim kusura bakma vallahi kamera şakası yapak dedik böyle. Oğlum bu kadar çok çıkacağını bilseydim arabayı komple görünmez hale getirdin ha böyle.
Ya kardeş iyi ki camlar açık değilmiş ya. Böyle şaka mı olur gözünü sevdiğim ya.
Sen bir şey kaybettin mi cüzdanından, bir şey düştü
Yani
Yok abi
mü?
mümkünse.
ya, üstüme geldi ya.
Ellerim titriyor.
Arkadaşlar
Abi burada oturmuyoruz. Ayda illa bir gelmişiz. O da size denk geldi, yemin ederim var ya.
ciddi misin?
Vallahi billahi Ceyhan'da oturuyorum abi ben.
Arabanızı yıkatalım.
Cüzdanını falan attı.
Teşekkür ederiz. Buyur.
Bunlar gittikten sonra burayı güzelce bir arayalım. Belki bir şeyler bir şeyler düşmüştür.
Eksik bir şey yok değil mi?
Kardeşim bir şeyin eksikse halledek, arabanızı da yıkatak.
Yok abi değil herhalde ya.
Sadece leke oldu dışı. Beş, başka bir sıkıntı yok, hakkınızı helal edin.
Tamam kardeş sıkıntı yok.
Abi gerçekten tekrardan kusura bakmayın. Ee, bir de bir şey soracağım Sefa abi. Ya YouTube buna engel koyarsa?
Devam edelim arkadaşlar. Gerçekten çok efsane bir sahneydi gördünüz. Başına gelmeye kalmadı. Az kalsın kestaneden oluyordu.
Gerçekten bu benim son videom olacak. Kaldıramıyorum abi. Ben, ben, bana göre değil ya böyle şeyler ya.
İnşallah kendi çevirdiğin ok tekrar sana dönmez. Şimdi sırada Hebele var. Biraz önce cezayı o aldığı için kendisi çeviriyor. Bakalım sıradaki talihimiz kim olacak? Gelsin.
Bismillah. Şimdi
Dur.
Sefa'ya geldi.
Dur.
Sefa'ya geldi.
Yok ortada. Şuradan çek, şuradan şuradan.
o da bir daha çeviriyorum.
İkimizi tam ortala çek bakayım nereye geliyor. Dur. İkimizi tam ortala bakayım kimde ok. Kamerada kimde görünüyor?
Kamerada da ortada şu an.
Kime yakın?
Ortada şu an.
Tam ortada mı?
Tam ortada.
O zaman bir daha çevirelim. Nasıl yırttım bilin mi? Bu da hemen bana ceza vermek Sefer geldi, Sefer geldi. Pok bana geldi.
Hazır mısın bir?
Hazırım.
Hazır mısın iki?
Üç.
Hazır mısın üç?
Gelsin.
Bir, iki, üç. Vara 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 vara.
Bir dakika.
Bir dakika, sen niye oradasın abi?
Gel bu tarafa. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa. Sefa'da.
Ay! Karşımda Yalçın var, öldük.
Abi şimdi burada çok zalim bir arkadaş, yani inanılmaz derecede zalim bir şekilde bir yorum yapmış. Ben de <laughs> çok dikkatimi çekmedi değil. Buradaki arkadaş diyor ki bir akvaryum olsun, o akvaryumun içinde de dört beş tane fare olsun. Ondan sonra ok gelen kişi de kendini onun içine koysun. Yani burada demek istiyor ki Sefa Kındır, akvaryumu al, içine dört tane fare koy, gir içine.
Sahne gözümde canlandı da. Abi hayatımda en sevmediğim hayvan yani fare diyebilirim. Siz fareye kışkırtırsınız, üstüme atlar falan.
Yo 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 vallahi ben hiç elimi, ben korkuyorum, yaklaşmam bile yanına.
Ben
Peki bir şey soracağım.
Sor tabi.
Fareyle anlaşabilen var mı aranızda?
yok.
O zaman niye sıkıştırabiliriz abi?
Bu taraftan kış kış kile ederseniz benim üstüme gelir. Akvaryumun bu tarafından kış kış kile ederseniz ben de buradaysam
Kardeş bak hele sen bize biraz peynir falan alsana ya, lazım olur, ceviz falan.
ya ses kile.
Hadi abi.
Çılgınlığı yap, yap, yap artık ya.
Canınız sağ olsun. Sizin için çiğ fare bile yerim.
Eyvallah hadi.
Yalan söylüyor bu arada.
Oğlum ben bu kadar çok böyle dans mans ettim, böyle ağır cezalar verdim, bana sıra gelirse var ya.
Neredeyiz? Pet Shop'a geldik. Ne yaptık? Yabani hamsterlar bulduk. Ne yapacağız? Sefa Kindir cezasını yapacak. Ceza.
Arkadaşlar yemin ederim pitbull'a.
Yani senin böyle var ya, böyle üstüne böyle gıl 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 gıl. Allah'ım inşallah böyle etini falan yerler senin. Ne kadar keyfim gelir, ne kadar gülerim.
Normal hamsterlar insandan kaçar, bunlar insana saldırıyor. Birazdan beni çok kötü şeyler bekliyor olabilir arkadaşlar. Ya YouTube buna izin vermezse?
Ama gerçekten buna izin verebilir. Çünkü hak ediyor. Beni ne hale getirdiler.
Aynen.
Beni ne hale getirdiler.
Sizce yoruma yazın bakayım hangimizin sahnesi en tehlikeli?
Sen de hak ediyorsun. Bence en tehlikeli sahne benimki.
Şimdi bunlar saldırıyor mu? Bir bakın abi. Çünkü ben...
Saldırır.
Hani, abi saldırırsa niye ben?
Ee, biz...
Normal hamster yok mu ya?
Sana bir şey diyeyim mi bak?
Bak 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 bak.
Ben isim buldum. Bunun ismi Gay Mysterio, bunun adı John Cena.
Lan kanka bunlar plastiği yiyor. Plastiği yiyen adam bana neler yapmaz.
Bak hele, neyi bekliyorsun?
Geçiyorum.
Geç artık.
Hadi.
Artık geç.
Evet arkadaşlar, şimdi üstündeki elbiseyi de çıkardık. Atlet de kaldı. Verdiği sözleri tutacak abi.
Oğlum bu beni ısırırsa ben kuduz olurum ha.
He, bir şey olmaz zaten sen normalde de kudursun. Şimdi arkasını dönecek abi, uzanacak. Biz de o güzel e, mışkolarımızı, farelerimizi onu e, karnının üstüne bırakacağız. Ya Allah diyeceğiz. Camı da kapatacağız. Hep beraber Sefa'yı izleyeceğiz.
Oğlum bak.
Hele bakalım fareye ne yapıyor, fare ona ne yapıyor. Abi uzanır mısın lütfen?
Yere koy hayvanları, benim üstüme koyma.
Tamam sen hele bir burada bir uzan.
Yere düştüm zanneder beni öldürür hayvan.
Ben de yanına oturayım.
Bari elbisemi giyeyim lan.
Bir şey yapmaz.
Abi uzanır mısın lütfen?
O öyle.
Bir tane elbise giyeyim lan.
Abi uzanır mısın lütfen? Bak dinimi imanıma bunu senden kırana kadar ha. Uzan. Uzan. Uzan.
Yalçın dur.
Uzan. Abi bir kelepçe var. Alo kelepçe nerede getirin elini bağlı.
Oğlum.
Bak kelepçe.
Arkadaşlar kafesin içindeyim zaten.
Hareketli.
Hayvan ya konumuz bu muydu? Hebele. Dur Yalçın. Lan dur bak. Oğlum.
Tamam sen öyle tut ha. Öyle tut.
Abi abi bir dakika
Abi dur.
Abi sen!
bir dakika abi.
Abi sen üstüne! Abi sen üstüne!
Tamam.
Yavaş.
Isırıyor lan. Kaldır beni. Bırak Yalçın.
Yavaş. Yavaş.
Dur oğlum benim üstüne.
Altında altında lan.
Tamam dur dur.
Isırıyor lan. Eziliyor eziliyor. Hayvan. Lan abi.
Dur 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 dur.
Abi ısırıyor. Isırıyor. Abi.
Isırmaz ısırmaz.
Abi ısırıyor Yalçın. Ha, abi ısırıyor ya.
Oğlum üstüne düşeceğim.
Yalçın al şunları.
Üstüne düşeceğim bırak.
Yalçın.
Oğlum bırak.
Bağırıyor bağırıyor. Al abi bağırıyor bak bir yerimi ısırıyor. Bak abi.
Isırmıyor şu an.
Isırıyorlar.
Oğlum kazakımı yırttın.
Bak al onu al al. Bağırıyor ha. Bak sinirlendi.
Oğlum.
Allah çarpsın bağırıyor bak. Sinirlendi diyorum ya. Hayvan sinirlendi hayvan.
Ezdin, ezdin.
Çıkar beni buradan.
Dikkat et. Korkma korkma.
Tamam.
Abi böyle bir şey yoktu videoda.
Süper oldu.
Yemin ediyorum çırılçıplak hayvanlar üstüme attılar, elim kelepçeli.
Abi. Oğlum ben kafese girdim ben.
Biz böyle anlaşmamıştık. Ben bunun intikamını nasıl alacağım senden bak.
Benim bir dakika oğlum. Benim farede ödüm kopuyor. Beni niye içeri soktun? Beni içeride tuttun, mahkum ettin lan beni.
Sen bana neler yaptın Yalçın? Biz ne dedik? Camlı beraber kafese gireceğiz fareyle dedik. Elime kelepçe vurdunuz, ayağımı tuttunuz, kalkamadım. Hayvanlar sinirlendirdiniz, üstüme attınız. Bu geldi geçti.
Abi bir dakika toplanın, bir, bir şey diyeceğim. Ya YouTube'a buna engel koyarsan?
Ya sen de bırak lo makamsın canım. Hey,
<laughs> Bunu alın buradan.
Artık yetmez mi bu YouTube? O zaman devam edelim. Gördünüz. İntikam zamanı.
Gerçekten.
Yarışmamız son gaz devam ediyor. Allah vere Yalçın sağa gele. Eğer ben o yorumlardan en beterini, en berbatını, en pisini seçmezsem adam değilim.
Vur.
Ya Allah. Lan tutma lan. Lan tutmayın lan. Aa!
Aaaa!
Tutuyorlar. Gördün mü kameraman? Tutuyor da eliyle gördüm. Oğlum niye hile yapıyorsunuz?
Ben tutmamışım babacığım ya.
Vallahi tuttun, sen de tuttun, sen de tuttun.
Ben ben hayatımda dokunmadım.
Tamam elim bak. Ha elim böyle.
Hayatımda bunun ikisi kadar kurnaz adam görmedim.
Ben hayatımda dokunmadım.
Hep Sato gibi saf arkadaşlarım vardı. Yani ne desem yapıyorlardı sağ olsun, enayi gibilerdi.
Ya oğlum ne enayisi? <laughs>
Ama bu iki tane kurnaz geldi.
Arkadaşlar.
Beni benim videomda bana saplamaya çalışıyorlar.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Olmaz öyle bir şey.
O zaman şöyle yapıyoruz. Biz açılıyoruz. Sen çeviriyorsun ama herkes aynı yere çeviriyorsun.
Tamam, dokunmak yok. Sato'ya geldi. Yeni birine geldi bu sefer. Yeni birine. Kim veriyor cezayı?
Aslında çok tanıdık bir isim bir yorum yapmış.
Adı ne?
Brad Pitt.
Fake hesabı olabilir mi?
Yok bence Brad Pitt sizi izliyordur.
Tamam, kesin izliyordur. Allah vere Brad Pitt ne yazmış yoruma?
Demiş ki ceza olarak birinin elini kolunu bağlayın.
Ah.
Arabasını trenin önüne koyun.
Ve.
Arabasının üstünden tren geçsin çu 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 demiş.
Bak ben bu arabayı krediyle aldım.
Dri. İbne.
Kredimiz olmaz.
Kredili aldım, kredili aldım. Geç nanay gülüm, geç. Yani.
Sato'nun arabasını tren yoluna koyalım. Artık ne oluyorsa olsun. Kelepçemiz burada. Sato'yu getirdik. Anahtarımız da burada. Şimdi biz Sato'yu buraya kelepçeleyeceğiz. Anahtarı da yere atacağız. Yerden anahtarı bulup kendini açıp arabasını kurtarması gerekiyor. Birazdan Sato'nun arabasını tren yoluna koyacağız. Sonrasında da Sato'yu buraya kelepçeleyip gözlerini bağlayacağız. Bilocan'ı kelepçelediğimiz videoyu kimler izledi?
Ben. Ben.
Ne oldu o videoda? <laughs> Arkadaşlar şimdi Sato'yu yerleştirdik. Arabasını tren geçidine yerleştireceğiz. Ve yerdeki anahtarı alıp bir an önce kurtulup arabasını kurtarmaya çalışacak.
Ben o anahtarı nasıl alayım oradan Sefa bak. Göz var nizam var.
Dur bir dakika, gözünü bağlama. Bir dakika, arabayı şimdi yerleştireyim. Ondan sonra gözünü bağlayın. Kurtarma çalışması başlasın. Araba yerleştikten sonra bir beş dakikan var. beş dakika içinde buradan tren geçer. Ona göre hareket et.
Abi beş dakikada sana bir şey diyeyim mi? üç tane araba çıkarız.
Sen arabayı getir bak, çöküyor kalkıyor. Arabayı getirsene kardeş. Bak aldı arabayı.
Arkadaşlar bağlayın gözünü. Arabayı
Bağladı.
Ya Sefa yapmayın.
Arabayı yerleştirirken bağladılar mı gözünü?
Aynen.
Tamam. Arabayı oraya park ettim ve o sırada gözünü bağladılar. Araba orada zannediyor hala. Ben arabayı söndürdüm. Çalıştırmadan sessizce burayı tekledim. Arabayı buraya sakladık. Oraya doğru geçiyoruz. Birazdan tren geldiğinde arabasını rayın üstünde sanacak. Bakalım Sato'nun tepkisi ne olacak. Lan tren geliyor Sato!
Ya abi. Sefa!
Sato tren geliyor Sato!
Ya oğlum!
Lan çözün lan!
Ya Sefa!
Lan çözün lan!
Ya!
Lan anahtar nerede?
Ya Sefa!
Lan, lan çarpıyor lan!
Ya!
Aa!
Lan geliyor! Aa! Sefa! Sefa nerede araba?
Vay araba gitti.
Sefa! Sefa! Ya çözdü beni ya. Nerede araba? Araba nerede?
Oha araba sürüklendi lan, koşun lan.
Ya çöz beni çöz!
Dur dur çok sinirlenme.
Ya oğlum dur ya!
Bir dakika, belki müsait bir yerde indirir.
Ya Sefa!
Belki müsait bir yerde bırakır ya. Allah Allah.
Ya dur oğlum taşak geçme ya.
Önünde önünde rayın üstünde götürdü.
Ya çöz beni, çöz beni.
Önünde, trenin önünde.
Müsait, müsait bir yerde indirmiştir. Sen niye bu kadar sinirlendin ki?
Sürüklendi lan. Salak salak. Tren arabayı götürdü zannediyor. Araba arıyor hala. Sato'nun içinden geçtik. Arabasını sessizce az ileriye park ettik. Tren çarptı zannetti araba. Direğe bir koydu. O sesi duyunca ne hissettin? Direğe vurdu ya.
Bu aldı götürdü sandım.
He?
Aldı götürdü sandım arabayı.
Oğlum senden korkulur ha. Sen niye demire gum diye vurdun lan?
Abi aksiyon daha hızlı, daha gerçekçi olsun dedim yani.
Oğlum bunda da hiç akıl yok. Araba diyor.
Abi kas göz yaptı yani bize.
Tren götürdü sürükledi diyor. Oraya koşuyor. Lan gerizekalı, tren vursa arabayı beşe böyle götürür mü öyle?
Nereye koysun dayı?
Ne bileyim oğlum o şeyde ya.
Ya YouTube'unu kabul etmez.
Ya durun YouTube'u.
Ya oğlum. <laughs>
Arkadaşlar serinin devamında vermemizi istediğiniz cezaları, görevleri yoruma yazın. Son gaz devam ediyoruz. Daha ne görevler gelecek ha. Gidelim mi?
Bu yaptığınız hiç hoş değildi.
Şunu mu yapsaydık? Arabanın tren rayına koyup trenin gelmesini mi bekleseydik? En azından troll yaptık. Elini gözünü bağladık. Tren geliyor zannettin.
Ya ben
Arabanı kurtardık.
Bir de
ben sizi o kadar korkutuyor muyum?
<laughs> Hadi çevir abi ya.
Sözde arkadaşımızın biri bugün bu yarışmadan ceza almadan gidiyordu. Öyle dedi.
Kim? Kimdi o?
Kardeşim bak ben öncelikle bunu söyleyeyim. Ben hiçbirinize, hiçbirinize kötü davranmadım. Hep böyle beyefendimi çizgimden çıkmadım. Hep size güzel davrandım. Hep şey yaptım. Benim de beklentim bana böyle güzel davranılması. Lütfen.
O, o zaman en ar...
İstirham ediyorum.
Gerçekten seyircilerimiz hayal gücü çok gelişti arkadaşlar. Şimdi mükemmel bir ceza veriyorum. Gerçekten <coughs> tehlikeli bir yorum. Kardeşim şimdi mekana gidiyoruz, tamam mı, bir mekana. Yirik içirik bir tane kola söylüyor. Kolanın içine mentos basıyor. <laughs> Ama kolaya mentos bastıktan sonra ne oluyor? Kola şişiyor. Ya böyle patlamaya çalışıyor kola.
İçmeye mi çalışacak onlar?
Patlamaya çalışacak kola. Kola şişecek. Kola şiştikten sonra mekan sahibini çağırıyorsun. Abi diyeceksin kola açılmıyor. Adam gelecek kolayı bir açacak. Mekan havaya uçacak.
Kolay yapılır.
peki kabul mü?
Yapılır. Kabul.
Bir şey söyleyeceğim. Yaklaş. Ya YouTube'a buna engel koyarsan?
Ya mekan sahibi bunu vurursa?
Beni vuramaz.
Nasıl vuramaz?
Vuramaz. Hadi gidelim cezamızı çekelim.
İlk defa cezaya böyle giden bir avel gördüm. <laughs> Nasıl gidiyor biz öyle?
Tev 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 tev.
Arkadaşlar şimdi geldik, yemeğimizi yedik. Yalçın'ın görevi başlıyor. Yanımızda getirmiştik malzemeyi, Mentos. Şimdi bir tane bir tane bir tane kola söyledik.
İnşallah dayak yemem daha iyi. Gerçi yemem de. <laughs> Hani fark etmez.
Şimdi Yalçın operasyonu yapacak. Mentos'u yerleştirip hemen kapatacağız. Ondan sonra birini çağıracak mekandan kolayı açması için. Yan tarafta da gizli kameramız var arkadaşlar. Şimdi hem Sato çaktırmadan telefonla çekim alacak bu telefonla, hem de yan taraftan gizli kamera bizi çekecek.
Şefim. Elim yağlı da arkada sefaya aç dedim aç dedim açamadım.
Lavabo nerede abi? Elimi yıkayayım.
Dayı ne yaptınız siz ya?
Kolayı açamadım. Sonra ben kolayı açmayı istedim.
Yalçın sen.
Ben içine şeker mi koyacağım? Ne koyacağım? Elim yağlı açamadım.
Ne koydunuz lan? Ya bunu ya bırak ya.
Kamera, biz kamera şakası yaptık sana bak. Mentos attık, kamera orada bak, gördün mü?
Dayı bunun şakası mı olur ya?
Kolay Mentos koyduk, öyle bir şaka yaptık. Daha bak. Kameramıza bir kameramıza bir el salla, gönlünü alak.
Kaldırın çocuklar ya.
Tamam mı?
Ya böyle de olmaz ama neyse.
Temizleyeceğiz, temizleyeceğiz, rahat ol. Evet, ben daha çok fışkırmasını bekliyordum bu görevde ama Allah'tan daha çok fışkırmamış. Ortalığı yine ayağa kaldırdık. Efsane bir videoydu. Biz çok eğlendik. Birbirimizi yedik. Kardeşlerimle beraber serinin devamını istiyorsanız iki yüz bin like bekliyoruz. Gelir mi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve bol bol yorum atmayı unutmayın. Valla çok seviniriz.
Yani video beğen, birçok yorum at. Okey?
Hebele hübele hayranları yoruma hebele. Yalçın İbab hayranları yoruma Yalçın. Sefa Kındır hayranları yoruma Sefa Kındır. Sato Keser hayranları yoruma ateş yaz.
Ya YouTube'a bu videoya engel koyarsa?
Ya havlu.
Bitsin de şu video kurtulalım.